Hoş.
Selamun aleyküm.
Oldu.
Naam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Beyler Mayta'ya atlayalım. Köprü tutalım. Olur mu?
Olur, olur.
Bana her şey uyar.
Tamam.
Gelen yok galiba ya.
Bizle gelen yok da Nova'ya giden olmuştur kesin ya. Onların önünü keseriz.
Olmuştur ya.
Araba. Adam mı var?
Bot var.
Bot mu?
Deniyorum ya.
Ya çek ayağını.
Bottur ya.
Yapma babacığım yapma. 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 Vuracağım ayağını şimdi. Yapma. Elim bitti ayağım başladı ya. El var la yaz.
Silah verdi. Göt oldu göt. Bir silah ver be.
Dövüyor.
Erangel'in lootunu siktir etmişler ya. Buna bax.
Yasko.
Ya arkadaşlar scope verebilirim size varsa.
Vermez.
Et var burada bayağı.
Tel var mı kanka?
I got supplies.
Hı? Lan Yasin sen oyun sesine mi geçtin lan?
4x diyen var mı? 4x.
Olur. SKS var.
Bana silah lazım ya. UMP'den var.
Let's go.
İki seviye kas, bir seviye yelek var.
Gidelim.
Gidelim köprüye.
Tel var mı?
Ney?
Tel.
Yok.
Ne var? Alamadım ben.
Ben bir tane buldum.
Abi yelek neredeydi? İki yelek var diyordum galiba.
Ben de arıyorum da yok.
Hı. Hadi gidelim abi ya. Geç kalmadan.
Burada AKM var.
Enemies ahead.
Mısın AK'yi Mustafa abi?
Ha?
AKM'yi alacak varsa
Silahım
AK'yi.
götürebilirim AKM'yi.
UMP var bende de onu aldım. Götürmese geliyorum ben.
Ben alabilirim neyse ya, beni götürür müsün?
Tamam. Götüreyim reis. Mermi de atarım mermin yoksa.
Vallahi yalan söylemeyeyim hiç.
Kulübede kral atarım ben sana mermi. Heh. 100 tane mermi bıraktım.
Enemies ahead.
Allah reis.
Bende bir tane tel var Hakan.
Okay.
Tel atayım ben.
Çabuk.
2-2 sağlı sollu tutalım beyler. 2 sağdan 2 soldan. Kimse çıkamaz buradan zaten. O sende de varmış.
Ya adamlar fake ateş atabilirler de yani aldanmıyor.
Çok güzel.
Yani orada köprünün ortasında saklayıp ateş edebilirler bizi yoklamak için. Hiç ateş etmeyin, bekleyin.
He, sıkıntı yok ya, hiç tepki vermeyin. Mesela iki kişi
Bunu daha ileri tutsaydın ya.
Enemies ahead.
bunun arkasında durursanız biz de şunun arkasında çapraz alırız.
Ben buradan, burası iyi ya, burası çok güzel zaten.
Ben de durdum burada.
Thank you.
Gelen olur mu ya? İnanmıyorum.
Olabilir. Gelen olur. Aranla da gelebilirler. Güzel loot gelir şimdi. Gelen olur ya. Gitmişlerdir. Boş bırakmazlar orayı.
İnşallah.
Birazdan.
Hı?
Ya ben nasıl yapayım? Nasıl yapayım? Nerede izliyor? Ciddi olamaz. Hiç telefonunu izlemiyorum.
Vallahi artık huylarım değişti.
Ya ne alakası var?
Ben sabah akşama kadar ilgileniyorum. Sen bir şey yedirmiyorsun. Bak bana iki tane yedirdim, gene gitti gene aldı. Ne var ya? Bir boğazı bitmez senin de ya.
Alan geldi böyle.
Bana ne? Bir rahat bırakın beni ya. Bokunu al, ağzını doyur, götünü doyur.
Tamam otur yedireceğim şimdi. Tamam otur bekle.
Birazdan gidelim. Zaten yakın alan.
Beklemeyi bilmelisin ama.
Rötarlı gelen olabilir.
Aman akıyım gel. Bot geliyor ya.
Aha.
Bot ya.
Hani kaşık nerede?
Bota bir bakayım, uzun şarjör var mı?
Kaşık getir. Getir hadi.
Botta ne var? Silah var mı? Neyse bir şey var mı? Keleşten.
Ne var ya? Git oradan başıma olmaz. Ya sen benim başıma bela mısın ya akşam akşam? Ha? Ben sana ne dedim başka bir şey yemeyeceksin demedim. Değilim onu bir yere.
Tamam.
Kimse gitmemiş mi Nova'ya ya? Gelen de olmuyor.
4x atıram. İsteyen varsa gelsin alsın.
Yani ben bir şey demiyorum.
Ben de şimdi
Defne de bir şey demiyor.
benim size. Sizinki de biraz bana.
Giderim arkadaşlar bence.
Gidelim. Gelen olmaz herhalde.
Heh. Sus. Bir tane yiyeceksin. Öbürünü yemeyeceksin.
Bir tane ben cam basayım. Benim arasına şöyle bir tane cam basayım ben.
Hakan geç.
Kanka AFK'yim 2 dakika.
Kan burada mısın Kaan? Kaan burada mısın? Kaan burada mısın Kaan? Arkadaş 762 var mı sizde fazla? Bir 30-40 tane, 30 tane.
Kaç?
30 tane 762.
Veririm ben. Ben veririm.
Teşekkür ederim. Kaan sesin gelmiyor. Kaan bu şey ha, Kaan burada. Kaan sesin gelmiyor Kaan.
Hakan.
Abi.
Yol değişebilir.
Önümüz dolu olabilir. Oyun biraz kastı.
Ve kapatacağım. Adam olabilir.
Şöyle bak.
Bot girmiş buraya.
Diğer köprüye geçsene.
İçeride redstone var hala.
Red zone var zaten orada. Tepeden oynarız.
Şu benzinlikte adam olabilir. Bir de o köprü çıkışında var ya solda.
Şeyde red zone var ya.
Kasma var.
Burada adam var. Soldalar herhalde ya. Red zone var zaten köprüde. Köprüde o adamlar. Köprünün yanındaki mavi de olabilirler. Çünkü red zone vardı. Yeni gitti.
Ya buradan nasıl? Ne alaka?
Şuradan mı alsak?
Enemies ahead!
Şey gözükmüyor da oyun anlamsız.
Ben bilemedim. İyice kastıydı ama. Kasıyor değil mi?
Yalan olur ya.
Geldi geldi köprüden araba geldi. Oğlum onu.
Alanda bayağı kötü.
Enemies ahead!
Abi o adamı nasıl vuracağız ya?
Durdu.
Kötü yerde kaldım.
Abi adamın aşırı pingi var ya.
Durdu Musa yanınızda. Hakan kafa takma oraya.
Enemies ahead!
Kanka o adam var ya ışınlanıyor, ben sana söyleyeyim. Yasin gelsene arkasına gidelim.
Aynen. Bir kişi değil mi?
İki.
Kanka herif ışınlanıyor ya.
Oğlum. Adamlar bastı gir ya.
Şurada bastım.
Sen nereye gidiyorsun ki Hakan ya?
Kanka gidiyormuş gibi yap.
Bastım bastım bastım.
Gir şuradan kanka.
Bomba atıram.
Dur.
Bir tane daha. Araba. Bizimki. Tamam.
Biz öldüler.
Şey var abi. M4'ü bana bıraksaydınız ya.
Ya vallahi hiçbir şeyim yok şey benim.
M4 var mı?
Var.
Aldım da ben de.
M4 varsa ben alabilirim.
Vallahi hiç. Ya.
Abi 6x attım.
Adam
8x attım. İşaret şeyini yolluyorum.
4x attım. 6x atarım.
Ben de attım 6. Sal abi aynen.
Heh. Musa abi.
Diyorum, diyorum.
Ben bu elden sonra bir iki el AFK'yim abi, işim var. Sen oynarsın gelirim ben.
Yok ben de bir 15-20 dakika bir yarım saat dinleneceğim ya.
Tamam abi.
Kendime geleyim biraz. Gözlerim ağrıdı artık. Bunlar iki kişi değil miydi?
Kastı. İyi kastı. Nereden geliyor?
Arkadan gelir. Nereden gelecek?
Yandı.
Şurada drop atmış.
Enemies ahead!
Oha bayağı kasıyor.
Geldiğimiz yerden gelirler. Bu tepeden gelir adamlar.
Enemies ahead!
Arka, arka aynen aynen aynen. Arka. Oha gel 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 bana gel.
Dedim bak. Alabiliyorsunuz mu?
Baygın var.
Ben aldım şeyi.
Beni de alın abimi.
Tamam.
Rahat oynayın, baygın var onlarda da.
Aynen onlarda da var baygın.
Ay bile nereden?
Aman ha, aman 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 aman.
Bir kişi mi lan? Bir kişi desen.
Hakan düşmesin.
Bir kişi zaten diyor. Bir kişi mi iki mi?
3 kişiler onlar, 3 kişi.
Tamam buradayım. Tamam bu gel bana.
AVM'leri
Sonra can bas. Kendin can bas. Ya ben nasıl mouse gitti ya? Kafamı döndüremedim.
Tamam abi sakin.
Adama sağa atıldı ha. Ben sis attığım yer vardı ya.
Neyse. Alan verdi kanka da göstermeyin.
Oo.
Süper. Yok o da bayıldı.
Musa alsana Musa.
Alacağım, alacağım. Tamam.
Orada da var baygın. Eyvallah.
Tamam. Görüyorum adamı.
Adamlar fena ya.
Adamı açıkta ya. Açıkta sıkabilirim ya. İkisi de ağacın arkasında.
Abi bir bomba atsan oraya.
Biri bayıldı.
Çok güzel.
Ben aşağı oynayacağım. Bir de bayıldı. Bayıldı mı öldü mü? Hiç anlamadım ki. Olmadı. Oy Allah.
Tepe kaldı, tepe kaldı, tepe.
Şurada aşağıda da. Aşağı yok, aşağı kaldı. Aşağı kaldı. Aşağıda aşağıda. Aşağıda. Şurada taşın arkasında.
Enemies ahead!
Şu taşın arkasında.
Tamam.
Şey, sen bana gelebilirsin. Ya ben cover'deyim.
Bekle.
Sen bana gelebilirsin.
Tamam, tamam kardeşim. Geldim ben sana.
Yok şeyi söyledim de tamam. Sen geldin mi? Tamam.
Geldim geldim kardeşim.
Aynen. Leşim geldi benim.
Sağdakiler patladı zaten ya. Kanka da.
Aynen.
Çok.
Tamam da acele etme.
Bu kadar tamamdır.
Bitti mi? Tamam. Güzel.
Kim gitti benim ya? Oyundan ses almıyorum.
Arkadaşlar AVM alıyor. AVM var mı AVM? AUG var. Sen şey. Sen gel AUG al.
Aldım ben.
AVM var mı orada?
Almıyorsanız alırım. <laughs>
AUG'u şey al. Adı nedir? O çok sever de. Tamam seversin sen.
AUK var bende ya. Şey AVM'yi almıyorsanız alırım dedim.
Abi ben sizin sesinizi duyuyorum.
Alan geldi bu arada.
Oyun yok bende, oyun sesi yok.
Ben aldım AVM'nin de <laughs> kardeşim valla.
Gitti oyun sesi.
Tamam.
<laughs>
Alan geldi bu arada.
Oo arabaya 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 arabaya.
Girelim hemen. Arabaya gelin. Arabaya.
Yasin acil çıkar.
Tamam gidelim.
Bu alan vurur kanka. Devam et devam et devam et devam et.
Nerede bu sikilmiş?
Kuşta bak ya.
Tamam gidelim. Gidelim. Gidelim.
Bir dakika.
<clears throat> Tamam.
Kanka sargı dön sargı dön Yasin.
Dönüyorum dönüyorum. Kuşta bak ya.
Yok yetişir. O bitmediler mi bunlar? Direkt bitmediler mi?
Bu başka bu ya.
O karlı gelmiş o. Tamam abi burada bir canımızı basalım.
Yakınız ki ya. Biz yakınız zaten de.
Bu çukur iyi bak. Şu an şu çukur güzel. Bir durun abi. Canımızı toplayalım.
İki kişi kaldı.
Oh, alanı bayağı uzağa verdi. Bence gidelim ya.
İki kişi kaldı zaten ya.
Alanı
Bir canımızı toplayıp gidelim böyle.
Sesi gitti ya.
Hadi gidelim.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor, sesin geliyor.
Oyun sesi yok. Ses katamazsam kusura bakmayın.
Yok sıkıntı yok ya.
Tamam.
İşsiz oğlum, bu ne yapıyormuş burada ya?
Yeleği almış bu.
Şurada drop var, al şu drop.
Heh. Yeleğimi almış lan.
Enemies ahead!
Kaskım yok.
Vallahi.
Soldaki şeyi alırız ya. Drop alayım ben. Yeleğim yok.
Drop da bence durma ya.
Tamam. Çabuk.
Dur abi.
Tamam. Durmayacağım, döneceğim. Döneceğim.
Bin.
Ya nerede bu
Taramasın. Gel
Bir seviye ve can
adam? Bunlar yılan
gel gel gel.
yok haberiniz olsun.
herhalde ha bunlar ha. Yasin.
Olabilir. Abi şuraya çıksana, oradalar bak.
Enemies ahead!
Aynen.
Dur.
Enemies ahead!
Dur abi, dur abi, dur abi.
Sal burada.
Yukarıda mı?
Hı hı, yukarıda.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada ya?
Güzel.
Eşek herifler.
<laughs>
Güzel.